Injustice iki ama tüm super move'ları puanlıyorum. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte Injustice iki ile karşınızdayım. Injustice ikide tüm süper hareketleri, yani super move'ları puanlayacağım. Super move'lar arkadaşlar Mortal Kombat'taki Fatal Blow'lar gibi düşünün. Bunları puanlayacağız ve yorumlayacağız. Sizler de başından sonuna kadar izleyip en sevdiğiniz super move'u aşağıda yorumlara yazın arkadaşlar. Mortal Kombat'ın yapımcısının yaptığı bir oyun biliyorsunuz. Burada da Injustice'le bakalım başımıza ne gelecek. Burada Sub-Zero var Mortal Kombat evreninden ve Raiden da var arkadaşlar. Bunları da merak ediyorum. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu videoya ilginizi bekliyorum. Like, yorum, aboneliklerinizi bekliyorum. Dediğim gibi önceki videolarda da olduğu gibi yüz bin aboneye adım adım yaklaşıyoruz. Bakalım Injustice'de nasıl super move'lar var. Baştan sona kadar başlıyorum. Önce sol taraftan başlayacağım. Hellboy ile bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, Hellboy ile başlıyoruz. Harley Quinn'i yapacağız. Bu sefer <laughs> Harley Quinn olacak. Harley Quinn de bizi bekliyor. Evet, o zaman L iki R ikiye basıyorum. Bakalım nasıl bir super move'la karşı karşı. <laughs> Peki. Hmm, okey. Biraz kısa sürdü ama fena değil. Ee, başta böyle bir şey oldu. Ne oluyor lan? Cehenneme falan indik böyle. Ee, fena değil. yedi. yedi puan verilir bence. Çok böyle bir impact görmedik. Çok böyle bir güç gösterisi görmedik belki ama su havadan gelirken vurdu sadece. O biraz güzeldi. Onun dışında okey, iyi. yedi puan veririm. Evet, sıradaki karakterimiz Sub-Zero arkadaşlar. Bakalım Sub-Zero Injustice'de bize neler gösterecek. Bu arada Sub-Zero'nun kostümü de bayağı iyiymiş. Her neyse. Girdi. Okey. Oo. İyiydi bu. Bu iyiydi. Bu iyiydi. Bu, bunu beğendim. sekiz puan veririm Sub-Zero'ya. Bayağı artistik hareketler falan çok hoşuma gitti nedense. sekiz puan veririm Sub-Zero. Beğendim, hoşuma gitti. Evet, şimdi sırada Something var arkadaşlar. Enteresan bir isim bu arada. Ben çok D C Universe'ü çok takip eden bir insan değilim ama e, bazılarını biliyorum tabii ki de. Hadi bakalım. Bu arada bir geçiş animasyonları Mortal Kombat bir ile... O o Oho! Çok iyiydi. dokuz puan. Çok iyiydi abi. Bayağı çok hoşuma gitti. Görsel olarak, görsel tarz olarak da çok hoşuma gitti. dokuz puan abi. Swamp Thing şu an favorim oldu. Evet, sırada da Cyborg var arkadaşlar. Bakalım Cyborg bize neler yapacak. Hadi bakalım. Oo.
Hmm. Yani çok geçişler falan güzeldi. Portal geçişleri falan güzeldi. Sonra tekrar geri dönmesi falan hoşuma gitti ama ya bir şey eksik hissettirdi bana açıkçası. O yüzden altı puan veriyorum arkadaşlar. Çok etkileyici değildi. Çok aşırı böyle yükselmedim. altı puan. Ve sırada Catwoman var arkadaşlar. Bakalım Catwoman bizi neler gösterecek. Catwoman'ı da severiz bu arada. Ha, belli bir uzaklıkta olman lazımmış. Tamam. Tekrar yapıyorum. Şöyle biraz şuradan yapalım. Evet, şimdi oldu. Oo! Aha, kırbaç reis geldi. Ne oluyor la? Oo, o ne oluyor? Hmm, güzel açılar falan filan. Güzel, yedi puan. yedi puan gayet iyi. yedi puan veririm Catwoman'a. Ve sıradaki karakterimiz çok merak ettiğim The Flash arkadaşlar. Bakalım speed'li bir şey olacağını tahmin ediyoruz hepimiz zaten. Başlıyoruz. Evet. <laughs> Oha, çok iyi. Böyle devam edecek. Oha. <laughs> Çok iyi abi. Bir evrenden bir evrene birleştirdi abi hızlı koşarak. Böyle konsept falan çok güzeldi. Hoşuma gitti. Ee, dokuz puan veririm abi buna ya. Ve sıradaki karakterimiz Green Lantern arkadaşlar. Bakalım Green Lantern bize neler yapacak. Green Lantern. Bakalım bu ne? Oha. Oy. Okey. <laughs> sekiz puan. Gayet iyi. Gayet şov. Şovunu yaptı kral Green Lantern. E, sekiz puan hak ediyor abi. Güzel bir robotik sahneydi. on üzerinden sekiz. Ve sırada Harley Quinn var arkadaşlar. Harley Quinn olacağım için karşı tarafa da Black Canary'yi koydum. O yüzden aynı karakteri yapmayalım. Hadi bakalım. Harley hanımefendi. Okey.
We ain't done playing yet.
Ha, sondaki vuruş güzeldi. Sondaki vuruş güzeldi. Ee, köpekleri de yem atması olarak da hoşuma gitti. Ee, yedi. yedi gayet kafi diye düşünüyorum. Ve şimdi sırada merakla beklediğim Batman'in arkadaşlar süper hareketini göreceğiz. Super moves'unu göreceğiz. Bakalım Batman'de neler olacak. Güzel bir şey bekliyorum. Ne oluyor lan? Oo. Oha. Oha. Abi çok iyi.
Çok iyi. Görsel anlamda da çok güzel. Kamera açıları falan çok iyiydi. Bir böyle bir sanki biraz daha böyle bir impact'i, gücü, kuvveti daha böyle yüksek olsaydı. Ama genel olarak dokuzu bence hak eder abi. Gayet karizmatikti. Çok acayipti yani. Hani böyle bir yükseldim. Ama son bir darbeydi, iyi yapmalıydı bence Batman. O da olsaydı on olurdu. dokuz puan kesinlikle veriyorum. Evet, şimdi sırada Red Hood var arkadaşlar. Bakalım Red Hood bize neler gösterecek. Şu adamı bir atmak istiyorum ya. Ha. <laughs> Hadi bakalım. Oh. <laughs> Güzel. Güzel. Buna da yedi veririm sanırım. Hmm, on üzerinden yedi veririm buna da. Red Hood'luk hareketler tabi. Ee, ama biraz daha böyle bir coşturmalıydı. Yine hareketlerini yaptı kral ama biraz daha bir şey bekledim açıkçası. yedi puan. Ve şimdi sırada Superman arkadaşlar. Bakalım Superman bize neler gösterecek merak ediyorum. Let's go. Evet. Oha. dokuz. dokuz. dokuz çok çok iyiydi. Bak impact'i yüksekti bu sefer. Vuruş hissi falan çok iyiydi e, bunda. Ve hani e, görsel anlamda da kamera açıları çok güzelmiş bu arada oyunda. Bazı karakterlerin hakikaten e, süper hareketleri acayip yani. Bu da gayet güzeldi. dokuz puan veririm abi. Ve şimdi sırada Joker arkadaşlar ve karşısında Harley Quinn'e yapacak. Bakalım Fatal Blow'u nasıl? O ne lan? Aha. Oha! Bir şey söyleyeyim mi? on puan. Çok beğendim. Çok iyiydi abi. Bayağı çok hoşuma gitti. Şu ana kadar en eğlendim ve en hoşuma giden e, şey olabilir bu gerçekten. X-Ray daha doğrusu e, süper hareket olabilir. on puan abi. Hem Joker konseptine çok uygun hem de çok psycho ve çok hoşuma gitti. E, farklı bir e, odaya geçip böyle vurması falan, bir dinamitle patlatması çok güzeldi. on puan. Evet, sıradaki karakterimiz Atrocitus arkadaşlar. Bakalım Atrocitus bize neler gösterecek. Oo. Oh. dokuz puan. dokuz puan. Çok vahşiydi <laughs> bence. Yani biraz Mortal Kombat'lık hissettim arkadaşlar burada. Biraz fazla bir Mortal Kombat. Yani sanki Mortal Kombat'a özel karakter, e, konuk karakter gelmiş gibi e, hissettim. dokuz puan. Şimdi arkadaşlar çok enteresan bir karakterdeyiz. Gorilla Grodd arkadaşlar. Bakalım Gorilla ne yapacak bize? Böyle bir karakter ol olduğunu bilmiyordum.
Ee, güç kuvvet olarak gayet güzel. Ama e, biraz daha hareketli olabilirdi bence. Farklı şeyler de görebilirdik. O yüzden altı puan veriyorum arkadaşlar. Sadece hani vurup vurup geçti, o kadar. Bu yani. Evet, şimdi Cheetah'dayız arkadaşlar. Cheetah'dan ben çok enteresan şeyler bekliyorum. Güzel şeyler bekliyorum. Umarım beklentimizi karşılar. Okey. Ona lan X-ray gibi oldu. <laughs> Yani arkadaşlar çok e, beğenemedim bunu ya. Daha yüksek beklentiyle girmiştim belki ama ondan dolayı olabilir. Kendi düşüncem. beş puan. Şu ana kadar gördüğüm en zayıf olabilir. Zayıf olan olabilir. beş puan. Ve şimdi sırada Deadshot arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne oluyor la? Oy. Oo. What the? Oo, güzel. Estetik. sekiz puan. Estetikli. Bak bu estetik hallerini çok seviyorum e, dövüşçülerde. Mortal Kombat'ta olsun, Injustice'da olsun. sekiz puan abi. Şimdi sırada Poison Ivy var arkadaşlar. Bakalım Poison Ivy neler yapacak bize? Evet, böcekler. sekiz puan. sekiz puan. Güzel. Vahşiydi de biraz yani. Gayet iyi bu arada. sekiz puan hak ediyor arkadaşlar. Ve şimdi sırada Starfire arkadaşlar. Bakalım Starfire'da ne göreceğiz? Oha! Oha! Dünyanın da dışına çık. on puan. Arkadaşlar on puan. Çok iyiydi. Çok başarılıydı. Starfire on puan veriyorum abi. Net on üzerinden on abi. Ve şimdi sırada Atom'da arkadaşlar. Bakalım Atom'da ne göreceğiz? Ona... <laughs> Ay çok iyi lan. <laughs> Oo, çok iyiydi. on puan. Çok başarılıydı lan. <laughs> Hareketlere bak. Çok iyi. Ve şimdi Ninja Kaplumbağalardan arkadaşlar Leonardo var. Hadi bakalım Leonardo'da ne göreceğiz? Bunun ismini hatırlamıyorum ama olsun. Yazarsınız. Oo, çok güzel. Çok güzel. on puan bu da. Bu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Buna da on veririm. Yani bu ara bayağı bir coşuyor şu an karakterler. Üst üste on geliyor ama olsun. Yapacak bir şey yok. Bayağı iyiydi lan. Evet, şimdi sırada Raiden arkadaşlar. Raiden'da Mortal Kombat karakteri. Bakalım.
Burası Mortal Kombat haritası mı? Os! Bir daha izlemek istiyorum. Bir dakika. The Pit haritası galiba burası. Oğlum çok iyi. Perfect. on üzerinden on beş. Evet, sıradaki karakterimiz Brainiac arkadaşlar. <laughs> Çok güzel isimler var bu arada gerçekten. Doktor Octopus'a mı döndü lan? dokuz puan. Bayağı ne gördük biz daha demin. Bayağı Dragon çıktı lan oradan. Ve şimdi sırada Bane arkadaşlar. Bane'deyiz. Yakında D D T yapıyor lan. Oha, D D T yaptı lan bayağı. Bayağı pro wrestling hareketi yaptı. D D T yaptı ama yani D D T'nin impact'i güzeldi ama o kadar. Çok bir şey görmedik. altı puan. Ve şimdi sırada Scarecrow var arkadaşlar. Scarecrow'u da merak ediyorum. Bakalım. Oo, oo. Mezarlıktan Harley Quinn'in mezarlığı. Güzel. dokuz puan. Güzeldi. Çok beğendim bunu. Görsel anlamda da çok iyiydi. Başarılıydı. Sunum da başarılıydı. dokuz puan. Çok hoşuma gitti. Ve şimdi sıradaki karakterimiz Robin arkadaşlar. Hadi bakalım. Robin de bayağı karizmatik. Okey. Hoş. Görsel olarak da gayet iyi. Bu arada kılıçla vuru-, vuruyor ya abi. Mortal Kombat'ta olsa her yeri parçalanmıştı. <laughs> Ondan hemfikiriz. Yani yedi puan ya. Ya da altı mı versem, yedi mi versem, çok böyle beğenmedim. Ama okey. Ee, ya daha da düşük vereceğim galiba ya. Çok beğenmedim abi. beş puan. Çok beğenmedim açıkçası. Ve şimdi sırada Captain Cold arkadaşlar. Hadi bakalım. Oha. Oha, çok iyi. <laughs> Oy, sekiz puan. Güzel. Güzeldi bu. Estetik açıdan da çok güzeldi. E, sunum da çok iyiydi. sekiz puan. Gayet temiz. Ve şimdi sırada Black Adam var arkadaşlar. Bakalım Black Adam neler yapacak. Yine evrenin dışına çıkıyoruz. Oy. Oo. Os.
on puan çok iyiydi. Sondaki piramidin yok olması inanılmazdı. on puan arkadaşlar. Muhteşem. Çok iyiydi. Bu arada oyunun grafikleri de çok güzel arkadaşlar hala. Ve birçok e, süper hareketler oyunda bayağı iyi abi. Hepsini çok beğendim neredeyse ve buna on puan veriyorum. Ve şimdi sırada Wonder Woman arkadaşlar. Hadi bakalım. Kraliçe. Oy. Hmm. Başta fena başlamadı ama sonunda çok bir şey... <laughs> Yani Wonder Woman neler yapabilir ama daha çok karakterlerde gördük yani, böyle bu tarz bir karakterin daha böyle etkileyici şeyler yapabilmesi lazım bence. O yüzden hmm, çok beğenmedim açıkçası. Ee, başında ilk iki saniye fena değildi. Sonra da çok e, beni etkilemedi. beş puan arkadaşlar. Vasattı bence. Ve şimdi sırada Darkseid arkadaşlar. İki eli arkada bu arada Reis'in. Böyle oturunca da tek eli le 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 falan yapıyor. Neyse. <laughs> Oy. O ne lan? <laughs> dokuz. Reis hiç hiç şey yapmadı. Elini kolunu sallamadı bile abi. Lazeriyle işini gördü. Kısaydı, etkiliydi. dokuz puan. Sırada Black Canary arkadaşlar. Hadi bakalım. Sindel ablam. Yani altı puan. Başı fena değildi yine ama yok. altı puan. Ortalama. Sıradaki karakterimiz Aquaman. Ne oluyor lan? O Os. Oo! dokuzu var. dokuzu var. Çok çok estetik ve çok güzeldi. Aquaman'in ortamını anlatan gerçekten çok başarılı bir super move'du arkadaşlar. dokuz puan veriyorum. Firestorm'dayız arkadaşlar. Kafam yanıyor. What the... Sonu güzeldi. Ee, konsept de başarılı. yedi. yedi puan veriyorum. Şimdi ise Blue Beetle'dayız arkadaşlar. Ben birçok karakteri bilmiyorum ya. Peki.
Şu ana kadar en başarısız bulduğum herhalde. Çok beğenmedim. dört. dört <laughs> puan. Şimdi ise Doctor Fate arkadaşlar karşınızda. Oy, Doctor Fate de fena. Hadi bakalım. Onu lan. Aha, kaderini belli edecekler şimdi. Oo. sekiz puan. Güzeldi. Güzel. Karakter değilmiş lan bu arada Doctor Fate. Şimdi sırada Green Arrow arkadaşlar. Merak ediyorum Green Arrow'u. Okey. sekiz. sekiz. Klas hareketler. Bak işte bunları bekliyorduk mesela. Wonder Woman'da bu yoktu. Önceki kişide bu yoktu mesela. Hani böyle şeyler, anladın mı? Biraz daha böyle kamera açıların güzel olduğu, şovun ortaya çıktığı ve impact'in de güçlü olduğu şeyler birleşince gayet güzel şeyler ortaya çıkıyor. O yüzden Green Arrow'a da sekiz puan veriyorum. Şimdi sıradaki karakterimiz Supergirl arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, yine dünya dışından dokuz puan. Lazerlerle birlikte kayaların gelmesi çok iyiydi. Bir şey söyleyeyim mi? Bence Superman'den daha iyiydi. Bence Superman'e kaç verdim hatırlamıyorum. sekiz mi dokuz mu ne vermişim? Galiba dokuz vermiştim. Bakarsınız. <laughs> Ben o kadar çok karakter var ki arkadaşlar bu oyunda. Karışıyor o yüzden. Yazmıyorum da bir yere. Ee, dokuz puan Supergirl çok hoşuma gitti benim. Ve şimdi sırada Black Manita arkadaşlar. Pardon, Manta. Ee, <laughs> Okey, hadi bakalım. Ne oluyor lan? Aha. Güzel, fena değil. Fena değil. yedi buçuk falan veriyorum abi buna. yedi buçuk falan veriyorum. Hep buçukları da yedi buçuk veriyorum abi. Değil mi? Mortal Kombat'larda öyle hiç sekiz buçuk verdiğim olmadı. yedi buçuk verdim hep genelde. yedi buçuk ama. Ya bu yedi buçuk bence. Sıradaki ve son karakterimiz Enchantress arkadaşlar. Bakalım Enchantress neler yapacak? Aha. Okey. Ruhunu ortaya çıkarıp kendini dövdürtmesi. yedi. yedi gayet iyi bu arada. Beğendim bunu. Çok uzun sürmedi. Çok etkileyici de değildi bence ama yedi puan veririm buna da. Arkadaşlar evet, bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Başka oyunlara da böyle Tekken'dir, Street Fighter'dır. Onları da istiyorsanız yorumlara like'larınızı, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Çok değerli arkadaşlar. İlk defa Mortal Kombat dışında bir oyuna böyle bir puanlama videosu yaptım. O yüzden paylaşıp beğenmeniz çok önemli bu videoyu. Ee, abone olmadıysanız da abone olun lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.